Sen
Sen
Oyna oyna.
gel oyna.
güzel oynuyorsun maşallah. Vallahi çok.
Oyna seni şeye veriyor. Televizyona veriyor.
Sen kendin görürsün.
He o.
Bu ne bu ne?
Biraz daha oyna, biraz daha haydi.
Niye oynamadın? Ben seviyorum senin oyununu.
Az oynadı.
Baba.
Sen oynuyorsun, ben
Türkü
Allah rahmet.
seviniyorum.
söylesin, türkü söylesin, bir türkü söyle.
Allah rahmet eylesin deli Kemo.
Sen, sen ne konuşuyorsun?
Uyu deli Kemo, deli Kemo.
Ne konuşuyorsun sen?
Sıfır.
Konuşma.
Uyu uyu gel buraya.
Sen nerelisin?
Bak nerelisin diyor, bak bak.
Kız kız gel buraya.
Sen nerelisin?
Hele ne yapıyorsun?
Ben Sivaslıyım.
Tokat'ta hadi ya.
Sivas'ın neresindesin?
Neresi?
Kırk kilise.
Kız
Kırk misin?
Gel buraya gel buraya.
kilisede kimin kızısı?
Kimin kızısın?
Kız kız.
Ben Ciddi'nin torunuyum.
Cici.
Cindinin torunu Cindi oğlu Cindi.
Baban ismi ne?
Gel, gel bir öpeyim gel.
Baban ismi ne?
Veli Ağa.
Gel bir öpeyim gel.
Cindi oğlu Cindi he?
Kimle evlisin?
Oraya vur gel.
Ali Akyol'una.
Ali Akgül kimdir? Kimin oğlu?
Emicemi Yozoğlu.
Amca oğlu evlenir mi adam ya?
Babasının ismi ne?
Niye evlenmez?
Herisi.
Öz amca oğluyla olmaz.
Onunla, onun babasıyla benim babam, dedem, biri bir kardeşin oğlu, biri bir kardeşin oğlu.
E tamam da amca oğluyla evlenmez ki, öz amcası oğlu adam evlenir mi? Ya, günah değil mi?
Evlendik işte.
Niye?
Sana ne?
Nasıl bana ne ya? Sana ne?
Kardeşim Yusuf dedi.
O dedi evlenin.
O beni verdi buna.
Bak.
Hey,
He?
E sen seviyor muydun
yalan söylüyor,
E senin baban yok
halacığım?
yalan söylüyor.
muydu? Yusuf da seni veriyor.
Yalan söylüyor, yalan, yalan.
He?
Halacığım.
Hep yalan söylüyor.
Senin baban yok muydu Yusuf? Seni nasıl veriyor? Yusuf karışmazdı ki.
Ee,
Sen seviyor muydun dayımı?
babam olduğu yerde Yusuf'u nasıl veriyor?
Var idi babam.
Baban verebilir, Yusuf veremez ki. Yusuf karışmazdı.
Dedeme düğüncüler geldi oturdular.
Anneanne artık beni çeksene.
Çamurcuya.
Çekiyor musun?
Sen istemeye geldi Çamurcu'ya.
He.
Yarabbim.
Kimidi? Kimin oğlu Çamurcu?
Kimin oğluydu? Kimin oğlu?
Sen dayımı sevdin mi alırken?
Kimin oğluydu? İsmi
Anneanne beni
Yani
neydi?
çek, beni beni, beni
Demiroğlu ben severim.
Ha, sevdin öyle evlendin değil mi?
Hem severim hem döverim.
anneanne beni
Hem
Aha.
Hayır o değil yani.
döversin.
Dövmeyi bırak, dövmeyi bırak şimdi.
Evlenirken diyor, sevdin mi diyor daha bekarken.
Ve bekarken biz kardeş bacı gibi beraber davara gidiyorduk, geliyorduk. Aynı kardeş bacı.
Ee?
E ondan sonra
Yalan
Sonra ne diye
niye evlendiniz kardeş bacı?
söyleme.
aldın kardeş bacı diye?
Kardeşim beni verdi, ben de aldım.
Bak, kardeşim diyor. Kardeşim
Yalan söylüyor, yalan.
Ha, dayım yakışıklıydı o zaman, he mi?
vermez.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Sana onun bilmem neyini ne yapar, bir yalan söylüyor.
Anladım.
Sen küsme, sen karışma.
Hep yalan. Konuştukları hep yalan, hep yalan.
Sen küsme, sana demiyor, sen küsme ha.
Anneanne, anneanne, anneanne,
Bizi kesmeye bak.
Sen küsme diyor, sana karışma diyor.
Peki.
anneanne.
He, sen küsme diyor, sen karışma.
Benim zamanımda otuz beş tane kız vardı.
Hı, tamam.
Ben zorla peşime düştü
Hadi artık su
Yenge, dayım
geldi.
doldur. Anneanne su
yakışıklı mıydı?
E niye bacasını almadın sen
su su.
Ya
Çamana
babasını o şey?
almadım,
gidiyordu bu kadar
otuz
zorla peşime düştü
gülüyor.
beş tane kız varsa
geldi.
Ha
Hadi su
peşinde.
bu kadar güldü ki.
doldur su.
He.
Dört sene askerlik yaptım.
Hadi su doldur
Dört sene kocaya
Tamam dur,
anneanne.
gitmedim. Benim peşime düştü geldi.
derde de çekti ben gideyim.
Sen dedi Gülen Bey.
Ha.
Zorla diyor peşime düştü geldi diyor.
O, aferin sana diyor.
İyi yapmış.
Nereye çekiyor? Nereye?
Ama iyi yaptı. Güzel, güzel film çekiyor ha.
Dayı. Dayı.
Sonra sonra biraz yağ dökeceğim bunun içine.
Diyor ki benim dayım yakışıklı mı güzel miydi?
Ha orada ya.
Ya bu kadar kındık bir boyu vardı diyor.
Şurada şurada. Elini bulaştırma.
O ufacık bir boyu vardı ya, kırk bir.
Senin öyleymiş, senin öyleymiş.
Arkaya ala ala, arkaya ala ala yine büyüme.
Çekeyim mi çekmiyor mu? Bilmiyorum ki ben şimdi onu kayıt şeyi.
Şimdi bugüne kadar arka alıyor.
Ya bir de biliyor musun unutmuşum çekiyor mu çekmiyor mu?
İşte senin boyun kısaymış, bu sana öyle diyor.
Çekerse görebilir o.
Boyu kısaydı, boyu kısaydı.
İnşallah çek.
Bu da anlam
Bir hatıra ya.
Sozan yanına bilmem neyini de yap.
anlamadı işte bak söylüyorum söylüyorum anlamıyor.
He.
Diyor ki
Ey,
Ben bu kaydediyor mu?
dayı senin boyun kısaymış boyu.
Hangi kaydediyor, hangi şey diyor, düğmeleri bilmiyorum ki.
Senin boyun.
benim boyum kısaydı.
He öyle diyor.
Ben çiçek gibi adamıydım askerde geldiğim gibi.
Çiçek gibi. <laughs>
Çiçek gibi adamıydım.
Orada göz gözüküyor mu işte?
Songül'ün kocası öyle bir kelime çiçek gibi diyor.
Resim gözüküyor, resimler gözüküyor.
Mal boku atıyor, mal boku atıyor işte ahırda. Bizim somun üstünde de yolu geçiyor. Bana çağırıyor diyor, gel şu sepetin üzerime kaldır. Çek dedim Ben dört sene askerde kalmışım.
Biraz ben sana biraz dayı getirdim.
Ee, bir dediğin gibi bir bok e, kaldırmamışım kendimde seni.
Haberim var, bardaklar birlikte.
Bu dediğin gibi sepetin üzerine alacak. Ki o zaman gönlü varmış.
Ne var?
Yapıp
Gönlü varmış ben bilmedim.
Ne var günah senin boynuna ki sen bana küfür ediyorsun.
Oo, hep benim boynuma hep ne
He mi?
getir.
bakma ben.
Senin, senin bacıların bilmem ne yapın,
Yenge.
Ha.
Kezban'da hariç.
Aha.
Eee?
Ha.
Aha bu sefer Kezban'la kaldı.
Sen Kezban'a hariç.
E başka kaldı mı daha kim var?
Yancılık yapıyor bu ya. Bu her şeyi biliyor bu.
Kezban'ın yanına
Bu
Gel kurban gel.
otururken
mahzen yapıyor. Hiçbir şeysi yok bunun.
Gel.
Var, var,
Amacının filmini
Mersin
Elif var, Gülizar var.
çekiyor gel. <laughs>
Onlar ölmüşler daha.
Var idi.
O ölüye laf söylenir mi?
hiç.
Ha şimdi konuştu. Ha. Feyzullah'a nasıl baktın? Feyzullah'a bak. Feyzullah'a küfür ettin. Niye küfür ediyorsun sen?
Bana küfür etti.
He.
O
Ha.
Tabii sana küfür etti.
bana küfür etmez.
Amca ha, dediğin gibi kardeşimin oğlu niye yanına gelmiş de niye küfür ediyorsun?
O bana küfür etmez.
Niye vurursun?
Yenge bu kim?
Niye diyorsun?
O bana küfür
Karı çizmeli Mehmet Ağa.
Sarı çizmeli Mehmet Ağa'ymış.
O bana küfür etmez, o beni sever.
O sadece Mehmet Ağa, Mehmet Araban.
E sen ben benim yeğenim dedin.
O bana küfür etmez.
Mehmet Araban ne demek ki?
Bir adam on kişiye ne yapsın? Her birisi bir yerden ağzını, kollarına,
Abi
Anasın! Ya oğlu ağza ne yaptın diyor bak.
ayaklarına varana kadar ağzını alır.
Görüyor musun? Vallahi ya
Ama
Ya
ben dediğim
şıpka istersen şıpkirler ister.
yalan söylüyor, mas yapıyor ya. Her şey biliyor nasıl. Her şeyin farkındadır, öyle diyor ya.
bilmediği bir şey yok vallahi.
Halacığım sen mahsus mu yapıyorsun yoksa?
Tabii mas yap, mas yapıyor nereye? Millete küfür etsin diyerek öyle yapıyor ya.
E hepimiz seni seviyoruz onun için canım sen de.
Ee, öyle beni seviyor.
Hı. E seviyoruz sana bir şey dedik mi? Küfür mü ettik, dayak mı attık, ne dedik
Ee, daha da bir şey değil.
Daha bir şey demez diyor.
sana?
Sus, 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 sus.
Boynuna sarılıyoruz.
Senin kucağından iyi işte.
Gel kız gel öpeceğim. Gel kız.
Yapıl.
Senin geçmişini derim ha.
Gel öpeceğim seni.
Gel öp.
Gelin.
Gel öp ki göresin.
Aha, aha.
Ne olur öpersem ne olur?
Medine. Mehmet.
Ya dokunma Medine'ye.
Medine ablayı yatağına
Ha, ha,
Güveninin yanına git. Ha.
koysana hala.
Gülay'ın kucağına oturacak ha.
Ya benim yanıma gelme, benim yanıma gelme. Git Medine'nin yanına.
Başkasını, başkasına vuramıyor ya, sen dövecek ha.
Oo,
Aa, gitti falan. Dayımın kucağında otur.
Çok kuvvet,
Ayıp ayıp.
Hayır şuraya Hasan şuraya geç.
kuvvetli ya, kuvvetli, vallahi kuvvetli.
Hasan şuraya geç.
O şey mi yolu? Hatmet ettim mi ne?
Diyorlar var ya he, ye açı heme, katı
Babacığım ayıp ayıp.
Gelme buraya.
heme, ey neler yaptı yine.
Niye?
Kahvaltı yapıyor, gidip uzanıyor. Sıvrağa bile topnak. Sermede dizini, bırakacak sermede dizini.
Hizmetçisi var boşun.
Ee, ben nasıl olsa dediği gibi benim çobanım var,
La hey.
E o niye yapmıyor?
aşçım var.
La bu nedir bir?
<laughs>
Ne yapacağım?
İlk bebekler ortada sen küçük çantan orada.
Sen dayımın kısmetini niye yapmıyorsun?
Çantan var ya.
Sana ne? Gel ya.
E sen hanımısın ama.
La, e sen tüy la opek, la opek değil, sen yapman lazım tabii.
Sen de bacısının geldin.
Hangi ben kurban
E ben ondan yaşlıyım, o benim.
Gel diyor ki ben tabii
Niye?
Zeren.
Sen nasıl onda yaşlısın?
Gel kurban gel.
Zeren, Zeren.
Sen onda yaşlıymışsın, sen onda yaşlı değilsin aslında.
Biri de ne ki?
Tıke.
Aşk olsun yenge, ben senden küstüm daha.
Oo.
Allah'ı severse ki barış.
Şaziye,
Ne olur
<laughs>
Şaziye konuştur, Şaziye
öpecektim bırakmadım.
Tek.
konuştur.
He?
Allah'ı severken barış.
Şaziye konuştur, konuştur.
Konuşsun.
Sen ne işin var burada ya?
E neye geldin?
He?
Sen neye geldin?
Ya ya sen de
O,
Vatanımdır, ben vatanıma geldim. Sen neye geldin buraya?
ya dille konuş, dille.
Ne vatan sen?
Benim vatanım burası.
Dört gündür gelmişsin, vatan olmuşsun.
Ha yeter.
evet.
Hı?
Ya bilemedim.
Ee, beyne dayının
Sana bu...
Anan.
eli merhum
El şakası, el şakası
Hemen sana bıraktık gittik onun için.
Şazi.
yapma, dil şakasını yap.
Çantan orada masanın üstüne getir, şey sepan üstüne çantan.
Sapan üsteymiş.
Hemen yenge.
Sesini kes!
Sana bıraktık gittik. Ne sesini kesin? Size yetmiyor, onun için bıraktık gittik size.
Abi diyor yazanı ne ge?
Köy az geldi aynı buraya, onun için dedik.
Ha, köy az geldi size.
Rahime Ciran ki vakti tabiya ya.
Buraya da bıraktık size.
Ya
Nasıl gel ki, nasıl gel?
O Rahime de bunu çok severdi.
sanki yengem tanımıyor mu dayı?
Annem bunu çok severdi.
E, tanır ya, tanımaz mı?
Nasıl gel, nasıl gel diyor.
E, e,
He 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 he.
gitti de
Ertuğ Hasan seni.
Dövüyor mu seni bunlar?
Dövmeyene bilmem neyini ne yapar. Ya kaçma.
Ya kaçma.
Kaçma ki ben seni ne yaparım.
He, köyden gidiyor.
Ya böyle dıkını. Caman fırını.
Doğru.
Ana cibeni caman fırını, caman fırını.
Aynen.
Bu kadar caman fırını.
Ben tavsiye ederim.
Kardeşim sen kusura bakma.
Yok kusur senin, o ne demek ya? Ben niye kusura bakayım ki? Kusur senindir.
E benim. Sen niye onu hatırlamıyorsun?
He, kusur sen, ben bakmıyorum.
Benim mi ya senin?
Onun kocası var orada, bana ne diyorsun? Kocası var.
Kocası hangisi?
Onun kocası kim?
Sen ayrılacağım Rükriye.
Bugün kavgada kalkıp o dövecek. Onu dövecek.
Ya rahat ya.
<laughs> Kocası ki alacağım Rükriye.
Yengem yengeme karışmayın.
Yani öyle yapıyor, gülelim.
He.
Gidene tabii bak dedi.
Biz şaka yapıyoruz.
O kadar ki.
Dedi çerer diye çerizani.
Yengem hep size oynatıyor, size, siz bilmiyorsunuz.
Ay, hadi kurban olsun.
Ya çerizani ya.
Ama ben şimdi onu diyeceğim bak. Ulan ne yapıyorsun öyle?
Evet, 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 evet. Evet,
<laughs>
Ya kalma Feyzullah'a, kalma Feyzullah'a.
gel git hadi ıslak orada otur tamam.
Hiç.
Evet.
Kim olsa olsun diye.
Getir kollarını çekeyim.
Kalma atarım seni.
Hatice'nin kollarını ıslat da suya koyma. Git kaşık
Ha olmazsa gel gelsen sen ikiye.
Yengem, yengem kurnaz hepimizle dalga geçiyor.
Ben ben çektim. Kamerayı ben
Tabii. Elza iki mi?
Ah, ah, ah.
Bak diyor ben kiminle oluyorum?
Hasan dedi
Elza iki mi? He?
Valla.
paçalardan kalktılar yukarı ama.
Lavke Nuri rahmeti, Lavke.
Demek ya, deme biz yok, Sübey.
Ya neden ya neden?
Valla belli, valla belli.
Şuran zani. Ha, sıme o belli.
Bunlardan ben.
Sıme hadi geç şuraya.
Yirmi
Hasan
Aa, bak.
No, no.
dedi bunu çek. Zeren.
Yok yok.
Gel Hasan dedi sen kamera çek.
Gitti geç, gitti arada.
Yengemi bilmediği yok.
Arada geç, geç şuraya. Şuraya geç,
Yengemle dalga
Gel
sen çek.
geçiyor.
buraya buraya gel.
Bak o tarafa git, al şuraya.
Bilmedi beş vakit namaz.
Ben bebeğimi yıkayacağım.
Alo.
Tam
He, bak bak, tamam bebekler de sonra yıkasın. Hadi.
Buraya gel buraya.
Hadi.
Haydi.
Nereye gidiyor?
Bebekler sonra yıkasın, geç şuraya.
Nereye, nereye, nereye?
Bir buraya gel gel git buraya.
Bak kafayı sallıyor şöyle çek.
E, gidersin acele ne?
neyse bebekler yıkarken çek.
Ne oldu? Daha yeni geldi.
Bebekler yıkarken çek.
Hadi git bir de
Ne oldu ya?
Hadi git.
Tam
kaşığın şeyini iste al.
Ne oldu? Kaç saat oldu geleli?
Git bak.
bebekler yıkarken çek.
Ne oldu? İlla gidek diyor.
Kaşık değil.
Daha şimdi geldi.
Orada eski kaşık var, bebekler karıştırıyor.
Yeni nereye gideceğim?
Babacığım börek pişsin börek ye.
Tabii ya.
Derede sel geldi. Sel sen şimdi gidemezsin. Dere kapandı şimdi.
Derede ne işin var?
E nereden gideceksin?
Köprüye ne olmuş?
Köprü burada değil, köprü uzak.
Köprü uzak uzak.
Uzak ol.
Köprü bizim o taraftan gidiyor.
O dağlarda geziyor.
Otlar içinde gitme ya.
Geldim bir sürü ot temizledim.
O ona bir şey yapmaz ya.
O ne kalemin yazısından gider.
Ha kale kalede e, tamam gidersin.
Ha? Kalenin yarısından gidiyor mu?
Beraber gideriz. Ben de gideceğim o tarafa.
Ne diyor?
Evet, tamam bekle yani.
Medine de bizim arkadaş. Bizim araba geliyor.
Medine'ye göndermiyoruz. Medine kalsın burada. Hayır. Siz ikiniz yalnız gidin. Medine burada bizim, bizim yanımızda da Medine neye geliyor?
Ya kalsın Medine be, biz zorla götürmedik ya.
Me
E ne bileyim zorla İslam diyor arkadaşımız diyor işte.
Allah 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 Allah.
Medine'ye vermiyoruz. Medine burada olacak.
Medine bizim misafirimiz.
Şimdi çekerim götür senin televizyona veririm, seyret kendini.
Dayısının oğlunun yanına gelmiş.
Siz ikiniz de kafirsiniz, ben onu size bırakırım.
Dayısının oğlunun yanına gelmiş.
Uy, Pire.
Hadi yiyesiniz.
Dayısının oğlunun yanına gelmiş.
Ya, Feyzullah niye öyle diyorsun?
Kim bunlar ikisi mi kafir?
Hey!
Bunlar ikisi kafir mi?
Yok biz e, ikimiz çapırız.
Öyle diyor tabii, ikiniz kafirsiniz diyor sesi.
Bu ne o?
E bu ne?
Ha.
E,
Sana ne?
He.
e, o benim kardeşim oğlu.
E bunu niye yanınıza çıkarıyorsun? E?
Ben sana kurban olurum.
Benim kardeşim oğlu.
<laughs> Sağ kurban olurum.
Ben sana kurban olurum
<laughs>
E, o benim kardeşim
diyor.
Ben seni kafir ederim.
oğlu. Sen niye öyle diyorsun?
Kafir olma o.
E kalk bir amcamı öp öp.
Ha öperim, öpmem mi?
Amcamı öp.
He. Nasıl yapacaksın?
Ha. Bak. Oh.
Öyle ha ha yapma işte onu bozuyorsun. He? Aman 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 bak burada gözüküyor aman. Ayıp.
Kamera diyordu.
Aman ha.
Kamera
Ay yarabbim ya bu neydi ya?
Eee şöyle varsa var geldi.
Ve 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 bir eğlence.
Evet, tanıdık herhalde be.
Uy de
Tabii Mürşuatı rahmetlik Zeynep'ti benim evet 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 vasiyeti kere hera.
Ya.
Ya.
Hadi hadi gele be, hadi
Meyve Bey nikah Zeynep Demir'i bir, bir helva yapar, helva yeriz.
Rayber terkene.
Rayber kim?
Uy.
Rayber kim?
Rayber kim yenge?
Sen ne konuşuyorsun? Rayber kim?
Cirane, cirane khangayı tecvana ne bu?
Rayber kim?
Evet.
Yani teyze sen, sen tanıyor musun?
Zava ma mu seni Hasan kale bu.
Bak tanıyor onları.
Bir şeyler fazla.
Ya unutuyor.
Ee,
Ya hepsini, hepsini biliyor bu. Dalga geçiyor milletten ya.
Bizimle dalga geçiyor ya.
Bak nasıl biliyor Rayber ki, Rayber, Rayber ki.
Vallahi bizimle dalga geçiyor.
E,
Nake haber kime mi
Rayber ki he?
ya sonradan Raber kirivete bu.
Le haber çıl de İstanbul'u mu?
Haber kime?
Bak nasıl hatırlıyor, nasıl biliyor hepsini.
Tabii sana zahmet biraz.
Haber şimdi sen onu emirdir ha.
Her zaman geliyor.
ne vereyim?
Ya biraz daha dökelim burayı.
Zına kaçın İstanbul'u ev çıldı.
Lezim televizyon bizim Battal televizyona vermiş.
Batak kamerayı almış şöyle güzel Rıza Güler türkü söylüyor.
Herif rahmeti ya haber.
Peki.
Rıza onlar ağlıyorlar. Fatih
Tüci Zeynep yenge,
Bel pesa Hüseyin.
Bata, Batak kamerayı.
Zeynep yenge. Tüci benim ise terkine mezar paşa dikine gol dikine kucata mezar da. Hüseyin herkes.
Rınkiri.
Tabii.
Rınkiri.
İşte tüy pe peşapı bir ki tecrübe bikini.
Ez nakem kucağı.
Ya peştamır ezlip terim kem kucağıya ez peştamırım ev kem kucağım.
Mecbur dikebi.
Ne uy ez nakem kucağı.
Sana ne?
Dün sağlık, dün sağlık aranızda vazgeçmiş bu.
Nasıl bana ne olur mu?
S A P
Aha.
Nakem kucakta.
Müslü Bey.
La o sena kırsa mezar rıkı.
Dün sonra caraz kem kucakta tam iki tane oluyor.
Yani oraya
S A P Müslü Nakem kucağı.
Ha ver.
İstanbul'da yer yok mu?
Dibe Nakem kucağı.
Öyle kulu diyor benim ki
Nerede neresi dedi?
Çı buna jaylusi.
Baba biraz un versene.
Aha.
Rukiye nerede
Nakem kucağı.
Ya nakem cemde,
gömüler şey yaptın?
İşte güne ejin usubi bidir be zaten.
nakem cemde.
Güne usubi bir bura.
Rukiye nereye gömülerdiler? Hangi
Ihlamur kuyu, ıhlamur kuyu.
Ya dur sonra cara ben rüyamda diye.
Ama bu da çırçırda.
Ha?
Çırçırdadır o.
Dur sonra cara kendi ceme.
Böyle çırçır güzeldir.
Hı, çırçırda.
Say.
Çırçırdaysa güzel.
Ya dur sonra cara rüyamda ne?
Da son buxe?
He?
Da son buxe.
Son dokun kum rüyamda ne diye?
Da son buxe hay.
Neyse o gizli, o gizli iş, o gizli.
Ya yok, son dokun.
O sırdır, o sır işi, o gizlidir.
Ee, madem sen niye konuşuyorsun?
O gizlidir.
Sütte temiz ya.
O aranızda kalsın o.
Sen niye aradan yürüyorsun?
Öyle deme.
Hemen sen aradan niye
Öyle ki.
O aranızda kalsın.
yürüyorsun? Kız sen de karışma.
Aranız. Sen dur dur.
Süre.
Me, Medine.
Ayıp ayıp öyle deme.
Ya fezura tüme.
Le her laf bize diye ben buna derim.
Ya fezura musafirdi sen.
Ama sana küfür etmiyor ki, sen küfür
Gelmiş
Dur desin.
ediyorsun.
dua demlay tiğe.
Elloy
Tüme bere
Hati cemla
tiye ka.
küfriye mi ki?
Senin kaynının oğlu.
fi hapı kırtıya bir kavga bir dövüş hati. O nedir?
Aynı ben oğlu da gerek o beni
E dövüşte sen gelmişsin. İyilik de gel
Ama sana küfür
Arka çıktın bana.
otur.
etmiyor. Sana, sana bir şey
Arka çıktın bana.
Yanına sözde gelmişsin
demiyor.
E ben senden tarafı söylüyorum bak.
dövüşürsün. Hep dövüşürsün.
Ben diyorum ki aranızda sırdır o sır.
Benden taraf söylesen çıkar gelirsin eve.
Ha senden taraf. E gelemiyorum ki.
Nasıl gelsin?
Hasta adam nasıl gelsin?
Gelemiyor,
Bacak.
Çıkar gelir eve.
gezemiyor. Bununla gelebilir.
Ve
Bacak kırık.
Niye her pedi bravo, niye her pedi?
Baksana ha, bununla geziyor bak.
Kırık.
Sen bacakları ona ver gelsin.
sen parayı ver, ben bacak veririm.
Sen
Bir bacak.
Para kolaydır.
para ver, ben bacak veririm.
Ben para verdim bacak yapamadım. Ama sen bacaklar takabilirsin.
He?
Kaynınoğluna.
<laughs>
Ya çok ayıp. Bak misafir rahatsız gelmiş o. Bir yere gidemiyor.
Kız sen yanımda oturmuşsun, şimdi az kalmış ki yiyesin.
Aha. Az kalmış yiyesin.
Ya sus sen yüzü ver ver konuşuyorsun.
Ya işte o
Ne kocadan
Elin, elin
kaynığın oğlu rahatsız.
ayarı ya.
Bak sen yanına
Belki
tersiyle vurmasın ha.
gelmişsin.
gazete gel kesire tabi dernak ya.
Kurban olan kaynımın oğluna bundan kaç defadır geliyor.
Kurban olayım, kaynım olmaz.
Evet.
Kaç sefer geldi.
Tamam sağ ol geliyorsun da yani
O da bir defa desin ki beni götürün oraya.
geleme, araba olsa gelir, araba yok.
Ama nasıl getir?
Arabayı getir götür.
Araba olsa da gitmez.
Sen halasısın, sırtla getir.
Arabayla da gitmez, arabayla da gidemez.
Ama nasıl getireyim, nasıl? Arabam var.
Kucakla.
Kucağına, çocuk mu kucağına alır?
Osman sen kucakla.
Ora o bakın sen, sen
Araba tut, araba tut kapının önüne kadar
O zaman
kalktın.
götür.
He?
Tamam.
Araba ve pe avcı minibüse bugün hatta be diri be.
yenge, yenge o zaman sen götür, sırtla götür.
Bura kalk. Kalk sırtıma gel hadi.
Sağ ol, sağ ol.
Vallahi sırtlar seni ha.
Sırtlar.
Yapar.
Hı?
Yapar yapar yengem kuvvetlidir.
Vallahi sırtlar ha. Kuvvetli kuvvet.
Bir dağda odun getiriyor o kadar nasıl sızlamaz? Da odun getiren adam sızlamaz olur mu?
Ama bu ne grabu, bu şari var ne grabu.
Yengem maşallah kuvvetli, seni sırtına alır götürür.
Esbet kirim ya, çay da bazı vitay kirim şunu mala isbeti.
Bu.
Ere ere.
Halacığım odun getiriyor musun daha?
O bu ne grabu kuvvetli ya.
Odun doldurmuş doldurmuş ama ooo, yak
Az tuttum ya.
İlo şu ezin varsa.
yakabildiğin sene.
E ne yapacak o kadar oğlum, ne yapacak o
İlo şu ezin var.
Daha
kadar?
İlo
Kaç sene
kavakların
şu ezin var, İlo.
yakarsan yak.
birinden de var.
Ya kaçı ezi var narim.
Ha bu düzü bırakmıyor.
Ere ezi var
Yoksa ben
<laughs>
deli ya narim.
giderim getiririm.
Bu dozcu bırakmıyor.
Ne yapacak odun, ne yapacaksın?
Hazır sağlığın yine yerindendir.
Sağlığına bak odun, ne yapacaksın?
Ne yapacak şimdi mezarda odun lazım olmaz mı?
Odunum da olmuşsa
Odunu götür orada nasıl yakacaklar?
diğer onu hayrına götürüp yakın.
Allah kucağa gidiyor on beş kilo. on beş kilo nasıl getiriyor ya?
Yenge, yenge sana bir şey diyeceğim.
Kimin hayrına?
Benim odunum yok, biraz bana odun ver.
Ha, odunlarımı getireceğim, ben hayrına götürüp yakacağım.
Ha.
E, gel verin.
Nasıl sen getir yak odunları, nasıl
Verecek mi?
He.
getir şurada yakın.
Tamam, bir araba getirin de doldurun götürün. Tamam.
Araba işi yok.
Ya?
Halacığım bir daha buraya gelince bir sırt odun getirin.
Kucaktan mı götürüyor?
Araba işi.
El arabası diyor. El arabasıyla götürecek yani.
E, götürsün hele.
Bir de Medine, Medine.
He, el arabası.
Sağ ol,
Kamyon değil yani.
Hem kapıda Tosune, hem kapıda Medine.
yengem veriyor bana odunu.
Aha.
Biraz odun bize getir.
Sen dürdülük yapma.
Hem kapıda Hangamı.
Değil.
Yeni hem kapıda Hangamı.
Hanga teysi teyo mene, meta mene. Yok hadi.
Ya ne konu işte ne kaç berke bulabilirim.
Evet doğru.
Vallahi meta mene.
Tabii.
Tabii, hem görümcesi hem meti.
E bize A P T tabii.
Değil mi?
Bir de o mene.
Ya.
Her iki taraf akraba.
Hı.
Geçiyorsun değil mi?
Bu sefer de kibra.
Bir şeye bak, olma.
E kiranı ne yaptın?
Şimdi kibri olmuş.
Kivralı ne yaptı?
Le kardeşimin oğlu Hamdi'nin kucağında.
E, tabii öyle bir de kivral da tabii.
Oo, her taraftan akraba.
Tabii tabii yani kivrallık var.
Her tarafta akrabası.
Ne kaldı?
He.
Her tarafta eşi dostu da.
Anası da bizim Zazalardandır. Yine bizde taraf.
He. Tabii anneannem Zaza.
Hamdi'nin anası.
Öyle mi?
He.
Demiri.
Dimli.
Benim annem de rahmetli Zazaca bilirdi yani. Konuşuyor.
Amcam da biliyor Zaza.
Eee,
Onlar bilir tabii. Onlar bilir.
Değil mi amca? Sen de Zazaca biliyorsun sen Zazaca.
ben anlıyorum da
Bilir biraz az çok o da biliyor.
anlıyorum da
Yeter onu.
Rahmetli baba da söylüyor.
dilim diyor.
Konuşuyor şey diyor.
Biraz dereni çek.
Hala şey de telefon getirsene olsun güzel konuşuyor.
Sana börek yaptım bak halacığım. Ne hani ya?
Pişiyor ben pişiyor.
Mutar ne var yürü oldu. Halka kaldı.
Ne var ya bu? Ya bu şey bu. Bu kadar daha ya bu.
Gelinin gelecek diye sana ayağım oldu diyor.
Bana ayağım dedim onlar bugün gelirler.
Hava serin
Hava serin.
Hava serindi. Aa, bir hafta öyle sıcak oldu ki diyordular.
Ama dün de serin. Dün de hava.
Ateş yanıyor, ateş rüzgar geliyor.
Zere.
Zere,
Bak dayım senin bak.
İnsan ki telefon etti, veren içeride, oturamıyor.
Ey kızım benim. Ha?
Çok fena değil.
Sen de
Servis, servisim benim. Son, son kız. Kızımı çekin böyle cici kızımı.
Ee,
Şöyle çekelim. Böyle yanaştıralım.
ayın kaçı bu? Dördü mü üçü mü?
Bilmiyorum ki onu.
Bugün ayın beşi mi
Ayın
Duydunuz ki
altısı mı?
altı yedisi ver.
İstanbul'da duydunuz ki ben ölmüşüm seviniyordum.
He?
İstanbul'da duydunuz ki ben ölmüşüm seviniyordum.
Olur mu ağlarız ha.
Hı hı.
Öyle kimse sevinmez.
İki gözümüz iki çeşme olur.
Sen öyle seviniyorsun ki biz de sevinelim.
Sevinir mi? Üzülür ağlarız ki böyle şaka yapıyorduk birbirimize. Öyle düşünürüz ha.
Ama onu da çeksen götürürüz. Ama sen seviniyorsun kim öldüyse.
Öyle adam sevinir mi?
Onun için.
Evet düştü.
Adam öyle sevinir.
Zeren ne yap?